Ağız egzersizi yapıyorum her gün. O, Ü, I falan. Ağız açmaya iyi geliyor. Evet, selamünaleyküm herkese. İyi akşamlar. Bugün incelemesini hiç yapmadığım bir monitörle beraber olacağız. Aynı zamanda monitör almak isteyen arkadaşlara da bir radarlık yapmaya çalışacağım. Çünkü güzel testler hazırladım. Arkamdaki arkadaş Asus'un geliştirmiş olduğu TUF serisinden VG277Q1A modeli olarak geçiyor. Ve piyasada bulabildiğim şu anda en düşük fiyatı 3499 TL. Vay arkadaş ya. Hatırlıyor musun Nur? Monitör fiyatları 1200 liraya monitörler vardı. 1300, 1400, 1500 lira IPS monitörler vardı. Çok değil lan. Geçen seneydi ya. 6-7 yok 7 aydan öncedir herhalde.
Ocaktan sonra bayağı.
Ocaktan sonra değil mi? Bir sene olmamış yani daha. Hemen portlara bakalım. Monitörde portlar önemli biliyorsunuz. Sağ tarafta 2 adet HDMI 1.4, 1 adet DisplayPort 1.2 ve kulaklık jack girişimiz bulunuyor. Sol tarafta ise DC giriş olarak adlandırdığımız güç girişimiz bulunuyor. Direkt prizden güç kablosunu takarak çalıştırıyorsunuz. Ara bir adaptörümüz bulunmuyor. Monitörün öne çıkan en kritik özelliklerine baktığımız zaman tabii ki 27 inç olması, 165 Hz olması. Bunların yanı sıra 1 ms MPRT, tepkime süresi ve Full HD çözünürlükte olduğunu belirtelim. Merak ettim. Dedim ki Asus sitesine bir gireyim. 1 ms MPRT'nin yanında GTG olarak nitelendirilen aslında bizim daha çok dikkat etmiş olduğumuz kısım yazıyor mu diye baktım. Yazmıyor arkadaşlar. Ama birazcık araştırma yaptığım zaman monitörün 1 ms MPRT ve 4 ms GTG olduğunu görebiliyoruz. Peki soru şu. İnsanoğlu 1 ms ve 4 ms'i gözle ayırt edebilir mi? Cevap tabii ki hayır. Milisaniyelerle işlem yaptığımızdan dolayı 4 ms'i 1 ms'i ayırt etmek gerçekten çok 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 zor olacaktır. Ama FPS oyuncuları artık manyak oyuncular olduğundan dolayı 1 MS'in o hissiyatlarını gerçekten derinlerine kadar yaşadıklarını da söylemek lazım. Hatırlarsan CS oyuncuları monitörü böyle oynuyorlar. Haliyle tepkime süreleri yazılırken MPRT ve GTG olarak ayrı ayrı yazılması gerektiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? FPS oyuncularına hitap edebileceğini düşündüğüm bu monitörde 3000'e 1 kontrast oranı, 350 kadremetre parlaklık ki bu seviye için normal, 2 adet 2 wattlık hoparlör ve 4.47 kilogram ağırlık barındırıyor. Şimdi monitördeki 2 adet 2 wattlık hoparlörü test edelim beraber. 3 wattlık hoparlöre baktığımız zaman ekstra bir ses cihazı almanıza gerek kalmayabiliyor. Çünkü 86-87 desibelleri hatta 91 desibelleri görebildiğim hoparlörler olmuştu. Ama 2 wattlık arkadaşlarda da ki bunda olduğu gibi 84 desibeli gördüm. Bir diğer kritik özelliklerden bir tanesi renk derinliğimiz. Monitörde 8 bit renk derinliği bulunuyor ama bir parantez açmış. Asus demiş ki 6 bit artı FRC. Yani bu şu anlama geliyor. Fabrika çıkışı olarak bu monitör 6 bit tasarlanmış ama yazılımla birlikte FRC desteğini kullanarak 8 bit olarak piyasaya sürülmüş durumda. Bunu piyasada iki farklı şekilde görebilirsiniz. Bir 8 bit direkt vardır. Bir de 6 artı FRC olarak satılan monitörler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Yani 8 bite overclocklanmış gibi düşünebilirsiniz. Keşke bu fiyatlara 10 bit olsa da tadından yenmez. Genelde monitör fiyatları çok uçuk olmasa 10 bit efsanedir. Ama maalesef şöyle bir piyasaya göz gezdirdiğiniz zaman halayın başını çektiğini görebiliyorsunuz. Şimdi monitörümüze siyah tek düzelik dediğimiz Black Smearing test yapacağız arkadaşlar. Ekranda oynayan beyaz kareler ve çizgiler anlık ilgili bölgelere dağılarak siyahların her yana nasıl dağıldığını bizlere gösteriyor. Bu testte patlayan monitörlerde genellikle belli noktalarda griye kaçma görülür. Ancak bu panel test süresi boyunca siyahları gayet iyi bir şekilde dağıttığını görebiliyoruz. Altını çizmek lazım. Siyah dağıtma konusunda kesinlikle başarılı. Tabii yani siyah tek düzelik yaptıktan sonra ghosting test yapmazsak olmaz. Aşağıya dikkat ederseniz sağdan sola doğru arkadaşlar hızlı bir şekilde UFO'lar geçiyor. Ancak gözümüzle biz bunları takip ettiğimiz zaman saatlerce izleyin, ghosting olup olmadığını anlayamazsınız. Çünkü insanın gözü onları anlık takip edip aradaki farkı anlayacak şekilde değil maalesef. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Bir fotoğraf çekmemiz lazım. Şimdi bu üç fotoğrafa lütfen iyi bakalım. Hepsini aynı monitör üzerinden hertz değerlerini değiştirerek test ettim. 60 Hz'e yaklaştığımızda ghosting oranının bir hayli arttığını, UFO silüetlerinin bir değil de neredeyse 3'e çıktığını rahat bir şekilde fark ediyoruz. Oyun içerisinde 60 Hz kullanan birisi anlık geçişlerde bu şekilde rakiplerini görecektir. Iskalama şansı da maalesef yüksek oluyor. 144 Hz ve 165 Hz kaynaklarına yakınlaştığımızda ise ghosting oranının %70 oranında kesildiğini fark ediyorsunuz. Yine 144 Hz'de yakinen baktığınız zaman çift silüetler belli olurken 60 Hz'deki dağılma kadar olmadığını görebiliriz. 165 Hz'de ise oranı daha sıkı tutarak minimuma indirmeye çalışmış. Az da olsa kaçmalarımız olduğunu vurgulamak lazım. Tüm bu sonuçlara istinaden monitörün 165 Hz'deki ghosting test sonucuna 10 üzerinden 9.2 bence verilebilir. Her zaman söylerim, eminim ki siz de bana katılıyorsunuzdur. Çünkü gördüğüm kadarıyla PC forumunda çok tartışmaları dönüyor. Piyasanın panel olarak kralı kim? IPS yani. Bunu herkes biliyor. Sonra kim geliyor abi? VA panel ve en son TN panel geliyor. TN panelleri hız panelleri olarak bilinirler. VA paneller ise ortada hem IPS'e yakın birazcık hem TN'den hız kapayım mantığında tasarlanmış orta segmente fiyat performans olarak hitap edebilecek panel olarak bilinirler. Haliyle bu <laughs> söylemlerimize istinaden monitörün renk doygunluğuna ve başarısına 7.9 verebiliriz. Geldik şimdi pivot özelliğimize. Ben monitörlerde çok dikkat ediyorum bu kısımlara. Ayrıca kablo gizleme kısımları da bence önemli. Bu monitörde göremedim. Pivot kısmında ise Asus sadece abi öne arkaya eğilme hareketimizi yapabileceğimiz bir fonksiyon yerleştirmiş. Sağa sola döndüremiyorsunuz ve en kritik özelliklerden bir tanesi olan yukarı aşağı asansör yapımız bulunmuyor. Gözüm aramadı değil, kesinlikle arıyorum. Çünkü masam diyelim ki koyduğum masama şimdi göz hizamda olmadı. Bir yükseltme ihtiyacı duydum. Ne yapacaksın?
Altına kitap, bir şeyler yerleştir. <laughs> Yükselt monitörü. OSD menüsü ise zengin tasarlanmış. Türkçe dil seçeneğimiz maalesef yok. Üzücü. Olması gerektiğini her zaman söylüyorum. Bunun dışında monitörün içerisinde AMD kartlar için FreeSync Premium desteği bulunurken Nvidia kartlar için de G-Sync Compatible denilen uyumlulukta yerleştirilmiş, yani Adaptive Sync'ten bahsediyoruz. Ayrıca benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi olan ve bazı arkadaşlarımızın hoşlanmadığı Crosshair özelliği, FPS Counter, Timer, Display Alignment denilen özellikler de mevcut. Yani ekran hizalama. Crosshair hala tartışmalara söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlar hile diyorlar. Mesela sence hile mi Uğur Crosshair?
Bilmiyorum, biraz öyle gibi.
Biraz değil mi yani? Ufaktan var. Yok değil. Suçlu yani tam temiz olduğunu <laughs> söyleyemeyiz Crosshair'ın ama adamlar koyuyorlar monitörün içerisine ve sana bir katkı sağlıyor. Haliyle FPS oyuncuları da karşısında böyle bir rakip geldiği zaman çok haz etmediklerini söylemek lazım. Ha, sen bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Finalde ise monitörle alakalı olumlu olumsuz değerlendirmelerim şu şekilde olacak. Monitörün hız ve performansına 9.5, renk doygunluğu ve görüntü kalitesine 7.9, ghosting performansına 9.2, siyahların doğru olarak dağılmasına 9.4, port zenginliğimize 7.6 ve son olarak fiyat performans aralığımıza 8.3 verebiliriz. Monitörle alakalı benim anlatacağım her şey bu kadar değerli dostlar. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki monitör incelememiz hangi üründe olsun? Lütfen yorumlardan yazarak firmalarla iletişim kurduğumda o monitörü temin etmemde yardımcı olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.